Kapı Medya'ya Sanat Sarmalı programına hoş geldiniz. Bugünkü değerli konuğumuz Samsun Soroptimist Kulübü Başkanı Perizat Yeşildal Hanım. Hoş geldiniz öncelikle Perizat Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyarak başlayalım programa isterseniz.
Tamam. Ee, Perizat Yeşildal kim diye soruyorsunuz.
Evet, bu soruyla başlayalım.
Perizat Yeşildal e, bir sağlık memuru ve ev hanımı bir annenin kızı.
Hı hı.
Ee, babam memur olduğu için biz çok gezdik. Doğu Karadeniz olduğu gibi bütün şehirlerini, köylerini, kasabalarını gezdik. Ee, okullarımız büyüyünce Samsun'a yerleştik. Samsun Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum.
Hı hı.
Sonrasında da Çarşamba'ya geldik. Ortaokul ve liseyi Çarşamba'da okudum. Samsun Eğitim Enstitüsü Fen Bilgisi bölümünü bitirerek Fen Bilgisi öğretmeni oldum. Sonrasında da lisans tamamlayarak fizik öğretmeni oldum.
Hı hı.
Daha sonra okumaya doyamadım. Bir de e, kültürel mirasımız ve turizm okuyarak <laughs> bir eğitim daha aldım.
E, ne kadar güzel. Evet.
Eğitimi öğrenmeyi çok çok seviyorum.
Ne kadar güzel. Bugün e, Soroptimist Kulübü'nü konuşacağız ama önce kelime kökenini açıklar mısınız bize?
Bakalım tabii ki.
Ne demek Soroptimist?
E, soroptimist, sorora ve optima kelimelerinin birleşmesinden oluşuyor.
Buradan başlayalım. Hı hı.
En iyiyi amaçlayan kız kardeşler demek. Kadınlar ve kız çocukları temelli, hak temelli çalışıyoruz. Kız çocuklarının ve kadınların yaşam alanlarını iyileştirmek, sosyal statülerini yükseltmek amaçlı çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Bu şekilde kurulmuş, kurulmuş bir kulübünüz var.
Evet.
E, peki ne zaman kuruldunuz ve neyi amaçlıyorsunuz genel anlamda?
Ee, isterseniz önce dünyadaki kuruluşundan başlayayım ben.
Tamam, olur, olur.
Dünyadaki kuruluşu bin dokuz yüz yirmi yılı Amerika'da Kaliforniya eyaletinde kuruluyor.
Hı hı.
Bir iş kadını erkeklerin hakim olduğu bir kulübe üye olmak istiyor.
Hı hı.
Diyorlar ki hayır sen kadınsın, biz seni üye yapamayız. O da o zaman ben de kadınlar için bir yer kurarım diyor.
Kendi kulübümü kuracağım diyor.
bin dokuz yüz yirmi yılında Soroptimist kulüpleri kuruyor.
Hı hı.
En iyi amaçlayan kız kardeşler kulüplerini.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kulüpler tanınıyor, değiş, gelişiyor. Avrupa'da bir federasyon oluyor. Avrupa Unionu ve e, Amerika Unionu var. E, Türkiye'de kuruluşu bin dokuz yüz kırk sekiz yılı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ilk e, İstanbul Kulübü'nün kurulmasıyla başlıyor.
Eski aslında bayağı.
Evet.
Evet, yeni bir kulüp değil. Hı hı.
Değil. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında e, kuruluyor. Kurucu üyeler arasında Müfide Ferit, Ferit Tek, e, Keriman e, Kerime Nadir, evet evet, e, Muazzez Tahsin Berkant gibi çok önemli e, toplum tarafından da tanınan seçkin e, kadınlar var.
Hı hı. Hı hı. Yazar Kerime Nadir. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Samsun'da kuruluşu ise bin dokuz yüz seksen beş yılı, otuz sekiz yıllık bir derneğiz Samsun'da.
Hı hı.
E,
Siz ne zamandan beri başkanlık yapıyorsunuz peki dernekte?
bizde başkanlık iki yıl süreli.
Hı hı.
Bu iki, ben şimdi bu dönem başkanıyım ama daha önceden de başkanlık yaptığım dönemler oldu.
Hı hı.
Ee, görevimizi iki yıllığına alıyoruz.
Hı hı.
Ee, görevlerimizi yerine getirdikten sonra yeni bir seçimle yeni bir arkadaşımız başkanlık dönemine geçiyor.
Evet.
Bu dönemde ben başkanlık yapıyorum.
Evet. Peki kulüp olarak ne gibi faaliyetleriniz var? Neler yaptınız bu süreçte?
Neler yaptık? Samsun Kulübü olarak neler yaptık?
Samsun'da, Samsun bazında konuşursak.
Samsun Kulübü aslında oldukça güzel şeyler yaptı. <clears throat> Bunların arasında özellikle bin dokuz yüz doksan yedi yılında beş O projemiz var bizim.
Hı hı.
beş O projesinde e, kırsal kesimdeki kadınların güçlenmesini sağlamayı amaçlayan bir projeydi. Beş kadın kuruluşuyla birlikte e, yola çıkıldı.
Hı hı.
E, Soroptimist kulüpler, işte e, üniversiteli kadınlar, e, Zonta e, ve yerel yönetimlerden kadın kulüpleriyle birlikte bir proje yapıldı.
Hı hı.
Bu proje neydi? Özellikle Vezirköprü ve Havza'daki kadınların unutulmaya yüz tutmuş e, kilim e, dokumalarıydı.
Hı hı. Evet.
Onlara tezgahlar götürüldü.
Hı hı.
Kilim dokuması yeniden canlandırıldı. E, Salı Pazarı ve Terme'de de e, on dokuz Mayıs Üniversitesi ile işbirliği yapılarak e, seracılık öğretildi bin dokuz yüz doksan yedi yılında kadınlara.
Hı hı.
Yani kadının büyük tarlaları yok. Bahçesinin önünde küçük bir yeri var. Orada seracılık yaparak ve organik ürün üretme öğretildi.
Seracılıkla uğraşıyor. Hı hı.
Onları satması e, sağlandı ve ekonomik güçlenmesi sağlanmış oldu bu anlamda.
Hı hı.
Bu önemli projelerimizden birisi. iki bin on üç yılında da İsveç Livsitiket Derneği ile birlikte Güçlü Kadın Projesi yaptık. Bu projede de özellikle e, Canik bölgesindeki kadınlarla çalıştık.
Hı hı.
Canik bölgesindeki kadınlara hukuki hakları anlatıldı, işte şiddetin e, ne olduğu anlatıldı. Kadının insan hakları anlatıldı en önemlisi. Kendi haklarını öğrenmeleri sağlandı. Bunun dışında iki bin on beş yılında da ben başkandım o dönemde de bir şiddetsiz toplum hakkımızdır projesi yaptık. Bu projede de Özellikle Atakum Belediyesi ile işbirliği yapmıştık. Atakum Belediyesi'ne bir kadın danışma merkezi hazırladık. Bu kadın danışma merkezinde özellikle psikolojik danışma ve hukuki danışma alması sağlandı kadınların.
Hı hı.
Şiddete uğrayan kadınların artık kendi durumlarına göre bazen hem psikolojik hem hukuki destek, bazen sadece psikolojik destek şeklinde bir e, destekleme yapıldı.
Evet. Hı hı.
Daha sonrasında süreci tamamlandığında Atakum Belediyesi'ne e, devredildi.
Hı hı.
Bir A B projesiydi ve başarılı projelerimizden birisiydi bu da.
Hı hı. Bu şekilde faaliyetleriniz de devam ediyor.
Yani bu şekilde çalışıyoruz. Ya onun dışında bizim kendi dernek binamız bize ait, mülkü bize ait. Orada halk eğitimle işbirliği yaparak kurslar açıyoruz.
Hı hı.
Kadınların el sanatlarını geliştirmeleri, aynı zamanda da meslek edinmeleri sağlanıyor ve yine aile bütçesine katkıda bulunmuş oluyorlar.
Hı hı. Evet. Peki yerel seçim de var biliyorsunuz malum.
Evet.
Kadınları <laughs> nasıl buluyorsunuz yerel seçimde? Kadınlar avantajlı durumda mı yoksa yine dezavantajlı mı?
Her zamanki gibi biraz dezavantajlılar çünkü e, cinsiyet temelli bir seçim yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada özellikle kadınların yerel seçimlerde güçlendirilmesi ve e, kadının temsil e, hakkının e, eline verilmesi, temsil edilmesi e, çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu da e, yerel seçimlerde desteklenerek olabilmeli.
Evet.
Yerel seçimlerde ne yapıyoruz? Ee, biz kulüp olarak değil de destekliyoruz ama e, yerel seçimlerde e, kadın adayları her zaman destekliyoruz.
Siz kulüp olarak değil mi? Yine her zamanki gibi az sayıda kadın adaylardan maalesef.
Çünkü az sayıda oluyor. Artık bu e, biraz erkek egemen toplumda olmamızdan da kaynaklanıyor. Biraz da kadınların daha çekimser davranmasından da kaynaklanıyor olabilir.
Hı hı.
Ama kadınların e, bu temsil hakkını kullanmaları ve toplum içerisinde yerel yönetimlerde yer almaları çok önemli.
Evet, biz de istiyoruz gerçekten.
Önemsiyoruz bunu. <laughs> Hatta e, yerel seçimlerde cinsiyet eşitliği diyoruz.
Hı hı.
Yani bu nedir? Kadın da erkek de eşit oranda e, temsil edilmeli.
Hı hı. Kimseyi ayırmadan.
Yani e, diyelim ki erkek sayısı beşken kadın sayısı bir olup o da seçilemeyeceği bir yere konmamalı diyoruz. O yüzden kadının e, cinsiyet eşitliğinin e, farkında olunması gerektiğini düşünüyoruz.
Bu da eğitimle belki bir yerde gerçekleşebilir? Belli bir yaşa gelmiş insanları da değiştirmek zor oluyor aslında. Belki de çok küçük yaşta değiştirmek gerekiyor bunun temelini.
Tabii ki eğitim bizim soroptimist kulüp olarak çalışma alanlarımızın içinde yer alıyor eğitim.
Hı hı.
Eğitimde özellikle kız çocuklarını biz de destekliyoruz bir pozitif ayrımcılık yaparak.
Hı hı.
Kız çocuklarının eğitim almaları niye önemli? Çünkü kız, bir kadını eğittiğiniz zaman aslında toplumu eğitmiş oluyorsunuz. Erkeği eğittiğiniz zaman sadece erkeği eğitmiş oluyorsunuz. Oysa toplumun eğitilebilmesi için annenin eğitimli olması
Evet. Anne eğitimli olduğunda çocuklar da eğitimli oluyor, baba da.
da tabii ki daha farklı bir bakış açısına sahip oluyor veya babanın da tavırları daha farklı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden eğitim bizim önceliğimiz içerisinde yer alıyor.
Hı hı. Peki iklimle ilgili de bir soru hazırlamıştım. Küresel iklim değişikliği var malum, biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz sıradan insanlar olarak mesela ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Çok güzel bir soru sordunuz aslında.
Yani
Küresel e, ısınma sorunumuz.
hı hı. Sorun maalesef.
Artık bunu e, yaşayarak da fark ediyoruz.
Hı hı.
Nasıl fark ediyoruz? E, alışkın olduğumuz mevsimleri yaşayamıyoruz. Neredeyse mevsimler hani ikiye düştü diyorduk ama artık bire düştü sanki.
Evet.
Bir türlü kış bile evet olmadı ki ben e, çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum.
Kış bile olmadı Samsun'da hatta şu aya kadar.
Dizlerimize, hatta babalarımızın dizine kadar yağardı da bizim göğsümüze kadar gelirdi.
Hmm.
Karlar yağardı. E, dolayısıyla da
Biz hiç görmedik. <laughs> Hiç göremedik biz.
evet, siz görmediniz, karlarda yuvarlanmadınız yani biz çok güzel oynadık karlarda.
Yok. Yani belki çok az.
İklim değişimliğine baktığımız zaman e, sadece iklim değişmiyor.
Hı hı.
Yani iklimin değişmesi elbette çok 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 önemli ama iklim değişirken tarım da değişiyor. Neden? Mevsimsel olarak üretebildiğimiz şeyler belki bu iklim nedeniyle de üretemediğimiz pozisyona geliyor.
O da belki de aylarını erteliyor belki de. Belli bir ayda yetişmesi gerekirken işte Ocak'ta yetişiyor.
Tabii ki. Ya da daha erken oluyor.
Evet, ya da daha erken, evet doğru.
Ya da daha erken oluyor. Dolayısıyla bizim e, küresel iklimi yaşadığımız bu çağda e, kişisel olarak yapabileceklerimiz de var, destekleyebileceklerimiz de var.
Hı hı.
Küresel, e, kişisel olarak yapabileceklerimizin arasında özellikle e, toprağın canlılığının korunabilmesi çok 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 önemli.
Korumak gerekiyor. Evet.
E, hayatın sürekliliğini sağlayabilmek açısından e, tarımın sürekliliğini sağlamak çok önemli.
Hı hı.
E, yine bizim yerel tohumlarımızın korunması çok önemli.
Hı hı.
Onun dışında kişisel olarak ne yapabiliriz sorumuz var.
Evet. Bireysel anlamda biz neler yapabiliriz?
Yani kişisel olarak ne yapabiliriz? Kişisel olarak yapabileceklerimiz içerisinde özellikle e, medya kullanırken, e, dijital alanları kullanırken dijital temizlik yapabiliriz.
Evet.
Yani zannettiğimizin de fazlasında bir e, alan açmış olabileceğiz.
<laughs> Ha, evet. Doğru.
Bunun dışında e, yenilebilir, yenilenebilir enerjileri kullanmamız gerekir.
Hı hı.
Yenilenebilir enerji nedir? Rüzgar enerjisidir, güneş enerjisidir.
Evet. Doğal olan, doğal yollu olan.
Evet, evet. Yani e, fosil e, yakıtlar değil, yenilenebilir, sürekliliği olabilen enerjileri kullanabilmeliyiz.
Hı hı. Hı hı. Ya da suyu fazla tüketmemeliyiz.
E,
Belki çöp yere atmamalıyız.
ya da suyu korumalıyız.
Sokakları kirletmememiz gerekiyor.
Ya da e, toplu taşımayı kullanarak ya da yürüyerek.
Denizi. Hmm, o da olabilir. Aslında sağlıklı da yürümek.
E, <laughs> tabii hem de kendi sağlığımız açısından da çok iyi bir şey.
Yürümek çok güzel hissettiriyor insana.
Bunu doktorlar her zaman anlatıyorlar. E, bunun dışında e, yeniden doldurulabilir ürünler almak. Ne, nedir bu? Diyelim ki e, deterjan almaya gidiyorsunuz. Hop oradaki poşeti almaktansa belki bir açık deterjanı e, bir e, kutu götürerek yanınızda alabilirsiniz.
Hmm.
Veya nohut alacaksınız, yanınızda bir e, kutuyla, kavanozla gidip onun içine doldurtturabilirsiniz.
Aa, olabilir.
Bu şekilde olabilir. Onun dışında e, tek kullanımlık e, ürünleri kullanmamak e, doğru olan.
Hı hı. Hı hı.
Hem o sağlık açısından sakıncaları var hem de e,
Ne gibi mesela?
kullanılan tutkallarla, kullanılan e, plastiklerle, o plastiğin sıcak ya da soğukla etkileşimiyle bize e, sağlık açısından zarar verebiliyor.
Hmm. Tek kullanımlık, doğru.
O yüzden hani onları da mümkün olduğunca azaltmak.
Hı hı.
E, bunun e, dışında yanımızda bez torbalarımızı taşıyabiliriz.
Kullanmamak gerekiyor. Doğru.
Hani e,
Hı. Sizde vardı.
evet, <laughs> evet, evet.
Sanki gördüm. Ben de seviyorum bez çanta takmayı gerçi.
Evet, bez torbalarla e, taşıyabiliriz.
Kullanıyorum. Hı hı.
O torbalar bizim alışveriş sırasında
Hı hı.
naylon poşetleri kullanmaktansa doğaya attığımızda e, yıllarca süren bir e, dönüşüm sürecini geçiren poşetleri kullanmaktansa yıkadığımızda tekrar tekrar kullanabileceğimiz bir bez torba elbette ki daha iyi bir tercih olacaktır.
Maalesef. Sokakları hani kirli bırakıyor ya insanlar ya da denize.
Evet.
Girdiğin denizi kirli bırakıyorsun ama temiz bulmak istiyorsun bir dahaki gelişinde.
Evet.
Bu da kötü bir çelişki değil mi?
Aynen. Yine bu da eğitimle alakalı bir şey. Hem çelişki hem de eğitimle alakalı bir şey.
Hı hı.
Eğer siz e, Toplumu doğru eğitirseniz toplum ona atmayacaktır.
Hı hı.
Yani çekirdeği yiyip yere atmayacaktır. Yanında bir torbanın içerisine atabilecektir.
Evet.
Ee, bizim yaş grubumuz yani küçük bir e, bilet parçasını bile atamaz.
Hı hı.
Otobüse binerdik. Bize şöyle küçük bir bilet verirlerdi. Biz onu sokağa atamazdık bir türlü.
Ha, ne değişti acaba o günden bugüne de insanlar böyle çevreyi de umursamaz oldular?
Çöp kutu. Ne değişti? Çok bireysel olduk. Çok ego yükseldi.
Hı hı.
Biziz önemli diye zannediyoruz. Oysa doğa olmasa biz yokuz.
Doğru.
Yani yediğimiz ürün doğadan geliyor. O halde doğayı korumak zorundayız.
Hı hı.
Doğayı bir bütün olarak kabul etmek, o bütünün içerisinde de doğayı korumak birinci görevimiz.
Mecburiyetindeyiz.
Birinci görevimiz aslında.
Evet.
Bunun dışında e, yine eğitimden söz ederken e, kadının insan haklarından söz etmek istiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz kadın hakları diye, tabii kadının insan hakları diye konuşmuyoruz da kadın hakları diye konuşuyoruz.
Hı hı.
Sanki kadınlara ayrıcalıklı bir hak tanınmış gibi söz ediliyor.
Evet. Evet.
Oysa öyle değil. Ee, Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi yayınlandıktan sonra bu haklar, bakınız, Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi diyoruz. Erkek ayrım yapmıyoruz ama uygulamaya gelindiğinde kadın ve çocukların bu e, uygulamanın içinde ihmal edildiği görüldüğü için kadın hakları ve çocuk hakları ayrıca eklendi buna.
Kadın ya da erkek diye ayırmıyor. Ve çocuk hakları.
Daha sonrasında hayvan hakları da eklendi. Çünkü onlar da ihmal ediliyor.
Evet.
Bu durumda biz e, baktığımız
Hatta erkek hakları da olsun diyorlar son dönemlerde.
<laughs> evet diyorlar ama aslında işte temel insan hakları.
<laughs> Sanki yokmuş gibi.
Temel insan hakları.
Temelde o aslında. Hiç gerek yok ayırmaya ama.
Nedir mesela insan hakları dediğimiz zaman neden söz ediyoruz?
Hı hı.
Her insan, her insan eğitim hakkına sahiptir.
Evet. Kadın erkek fark etmeksizin.
Her insan sağlıklı beslenme hakkına sahiptir.
Hı hı.
Her insan sağlıklı bir bünyeye sahip olma hakkına sahiptir. Yani sağlıktan yararlanma hakkına sahiptir. Her insan e, temiz bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Bunu sıraladığımız zaman her insan kendi dini vecibelerini istediği şekilde yapma hakkına sahiptir.
Evet.
Kendi dinini öğrenme hakkına sahiptir.
Hı hı. Hı hı.
Bunları alt alta sıraladığımız zaman bakıyoruz ki e, insanların hepsinin sahip olduğu hak ortak.
Evet.
Dolayısıyla aynı hakları kadınlar için de istiyoruz. Yani ne diyoruz?
Eşit işe eşit ücret diyoruz. Erkeğe fazla ücret verilsin, kadın onun yarısını alsın.
Evet.
Bu doğru bir şey değil yani, çok doğru bir şey değil.
Demiyoruz. Tabii ki doğru.
İşe alım yaparken erkeğe sormuyoruz, evlenecek misin, çocuk yapmayı düşünüyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Ama kadına soruyoruz.
Ama kadına soruluyor maalesef. Hı hı.
Ya da çok beğendiysek o kadını işe alırken diyoruz ki beş sene evlenme, beş sene çocuk yapma.
Hı hı. Hı.
E, bu insan haklarına aykırı bir şey. İnsan haklarına aykırı bir şey.
Evet ama
O insan istediği zaman evlenmeli ve istediği zaman çocuğunu yapmalı, çocuğunu eğitmeli.
işte ailenin yükü kadında olduğu için çoğunlukla ondan kaynaklanıyor.
E tabii paylaş, paylaşılmıyor, paylaşılmıyor.
Biraz paylaşılsa.
Paylaşılsa kadın ve erkek e, aynı haklara sahip olduğunun farkında olarak paylaşsa tabii ki e, çok daha güzel olacak.
Sizin sanatsal yönünüz de var. El sanatları, resim, bu yönlerden de biraz konuşalım mı? Bunlara da ilginiz var.
Tabii konuşalım.
Nasıl başladı?
<laughs> Nasıl başladı? Ee, aslında işte dönüyoruz dolaşıyoruz eğitime geliyoruz.
Hı hı.
Ee, eğitimle başladı. İlkokul öğretmenim benim e, sanatı çok severdi ve bizi sanata yönlendirirdi.
Hı hı.
Nasıl yönlendirirdi? Ee, örneğin Samsun'daki müzeleri gezdirirdi. Muhakkak gezer görürdük. Sonra sınıfa gelince tekrar konuşurduk. İşte e, baban sana mandolin alsın, mandolin kursuna git. Folklor grubuna gir. Şöyle karşımda dur, senin resmini yapayım. Hadi bir şarkı söyleyin gibi. O sanata bizi duyarlı yetiştirdi.
Bu ilkokul öğretmeniniz mi?
Evet, evet.
Ay ne kadar güzel. E şimdi de tam tersi ya, matematik iyi olsun, işte fen bilgisi iyi olsun, o dersler önemli değil diye diye zaten okullarda resim, müzik vesaire onlar böyle bir köşeye atıldı gibi.
Ee, ö- evet. Onlar e, ikinci plana atıldı. Aslında çocuğu gerçek anlamda geliştiren dersler onlar.
Hı hı.
Neden? E, çocuğun hayal gücünü gerçekleştirir.
Hı hı.
Resimde, müzikte, e, beden eğitiminde çocuk e, bir de fazla enerjisini atar ve diğer derslere daha hazır hale gelir. İşte bizim çocuklar okulda çantalarını hazırlarken ders beden eğitimi yani matematik diyerek hazırlanırlardı.
<laughs> Matematik, aa.
<laughs> E, üzülerek hazırlanırlardı aslında. Oyun oynamak e, onların da hakkıydı.
O da ihtiyaç aslında, çok büyük bir ihtiyaç çocuk yaşta.
Çünkü çocuklar bir de üstelik oynayarak öğrenir.
Tabii ki, tabii ki. O yaşlarda başladı sizin de ilginiz.
Öyle. O yaşlarda yani ilgi başladı diyelim ya da e, uzak durmadık.
Hı hı. Hı hı.
E, sonrasında tabii e, okulumuzu bitirdik, öğretmen olduk, öğretmenlik hayatına başladık. E, evlendik, çocuk sahibi olduk, e, onların peşinde koştuk derken öğretmen arkadaşım bana dedi ki niye sen resim yapmıyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Dedim yani ben resim yapamam. <laughs> Yok dedi, hadi gel sen benim e, atölyeme, seninle resim yapalım.
Yaparsın dedi.
Arkadaşımı kırmamak adına başladım.
Hı hı.
Başladım ama hoşuma da gitmeye başladı.
Arkadaş kurbanı.
<laughs> Evet, öyle oldu bir anlamda.
<laughs> Öyle diyelim.
Ee, ama peşi de geldi. Ee, okulda bana arkadaşlar kurskolik diye isim taktılar. Çünkü her şeyi öğrenmeye merakım var benim. Dolayısıyla da ne yaptım? Ee, resim kursu, ahşap boyama, cam boyama, kumaş boyama, e, patchwork, nakış derken birbiri peşine eklenerek devam etti.
Hı hı. Aslında varmış yeteneğiniz, açığa çıkmış. Çocukluktan bu yana.
Bence belki hani eğitimini, o sanat eğitimini daha küçük yaşta almış olsaydım daha farklı bir şey çıkardı ortaya.
Hı hı.
Sanat eğitimini daha geç yaşlarda aldığım için ben kendime sanatçı demiyorum, sanatsever diyorum.
Hı hı.
Ne yapıyorum ben?
Hı hı. Tablolarınız var mı mesela?
Var, evimde sergiliyorum.
Ne tarz tablolar yapmayı daha çok seviyorsunuz?
Ben daha ziyade reprodüksiyon çalışıyorum. Yani ruhuma hitap eden bir e, eseri çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Onlar içerisinde e, geri baktığım zaman da daha çok kadın çalışmışım. Yine artık herhalde kaf- <laughs> beynin çalışma sistemi herhalde.
Bilinçaltınıza yerleşmiş bir şey var. Evet.
E, bir dönemde e, hat sanatı ve minyatürle ilgilendim.
Hı.
E, yedi defa falan sergi açtım. Sergilerim de beğenildi, takdir gördü.
Güzel.
O da beni teşvik etti. Böyle devam etti.
Hı hı.
Ee,
Ve devam etmeye de devam ediyorsunuz.
devam ediyor, sürüyor.
Evet. Peki Samsun'daki sanatsal ve kültürel faaliyetleri nasıl yorumluyorsunuz? Yeterli mi? <laughs> Ya da geliştirebilir miyiz? Neler yapılabilir?
Önce eskiye baktığımız zaman sanki eskiden daha çok e, gibi görülüyor. Daha ciddiye alınarak yapılmış gibi görülüyor. Ee, Samsunlu sanatçılara baktığımız zaman en eskilerinden Neyzen Tevfik'i hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Ee, Samsun Bafra ilçesinden oldukça önemli bir filozofumuz bizim.
Evet.
Değil mi? Hala bugüne gelen sözleri var. Bedri Koraman, karikatürist, Bafralıdır kendisi yine.
Hı hı.
Yine Levent Kırca'yı sayabilirim, Ali Rona'yı sayabilirim.
Evet. Evet.
Ee, unuttuklarım mutlaka vardır. Yıldıray Çınar, Ferhan Şensoy.
Hı hı. Hı hı. Aa, evet.
Değil mi? Baktığımız zaman önemli sanatçıları yetiştirmiş bir şehir. Türk e, sanat musikisi, e, Türk halk müziği, tiyatro e, gerçekten değer görmüş ve e, Bu konuda insanlar e, ünlenmiş e, şehrimizde.
Hı hı. Hı hı.
Bugüne baktığımızda da yine e, özellikle müzik konusunda e, birçok e, koroların, koro şeflerinin faaliyet gösterdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Çalışmaları da güzel oluyor. Güzel e, tanıtımlar yapıyorlar, sergileyebiliyorlar eserlerini. E, beste, güfte yapan tanıdığımız arkadaşlarım.
Hı hı. Siz de korodasınız, değil mi bu arada?
Ben de korodayım. Evet, nacizane böyle son zamanda bir katıldım.
Evet.
Benim kızım e, Udi.
Hı hı.
E, onun e, korosuna işte bazen kızımı almak için, bazen dinlemek için gittiğimde e, ben öğrenmeye çok meraklıyım.
Hı hı.
Öğretmenimiz çok güzel bir ders veriyordu. Dersinden çok etkilendim. Dedim ki öğretmenim ben de geleyim, öğreneyim müziğin notalarını, nota değerlerini, işte makamları.
Hı hı.
Ama ön, ön planda söylemem dedim. Arka planda durabilirim. O şekilde başladı. Daha yeniyim yani. Çok yeni bir, bir ay falan anca oldu.
Hı hı.
Ee,
Aslında birçok değer var Samsun'un yetiştirdiği.
tabii kesinlikle var. Yetiştirmeye de devam ediyor bence. Onun dışında edebiyattan da söz etmekte tabii ki fayda var.
Hı hı.
Ee, Kenan Bey'in eserlerini imzaladı, bana verdi, hediye etti ve e, kütüphanemde çok güzel yerini aldı, okudum.
Hı hı. Hı hı.
Sizin de var <laughs> eserleriniz. E, yazın e, konusunda önemli sanatçılarımız olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Zengin aslında Samsun, değil mi?
Samsun zengin, evet, gerçekten zengin.
Evet. Tiyatrocular da var, müzisyenler var, yazarlar var. Gerçekten öyle. Belki daha fazla arttırılabilir, halka daha çok duyuru yapılabilir.
Halka daha iyi duyurulmasında fayda var diye düşünüyorum.
Evet. Bir etkinlik oluyor mesela, haberimiz olmayabiliyor. Bir ay sonra haberimiz oluyor. Geçip gitmiş oluyor etkinlikte.
Evet.
Sanki reklam konusunda biraz daha iyi olmalı gibi.
Bence de öyle olmalı. Şimdi ben Samsun'un Çarşamba ilçesindenim.
Hı hı.
Çarşamba'nın yeni yazarlarından bir tanesi de Nedim Öztopal'dır. Kendisi avukattır.
Hı. Avukat Nedim Bey, evet.
Ve Çarşamba'yı öyle bir anlatmış ki, hani kitabının ismi de Çekiyorum Öyle Kal Çarşamba diyor.
Hı hı.
Hakikaten de bizim anılarımızda bir fotoğraf gibi kalmış şeyleri biraz da çarşamba lisanıyla güzel anlatmış, biraz esprili. Ee, o da yazın hayatına yeni katılmış arkadaşlarımızdan birisi.
Hı hı.
Onu da anmak istedim.
Evet. Peki son olarak toparlarsak hem kulüp olarak hem siz bireysel anlamda ne gibi faaliyetler geleceğe yönelik düşünüyorsunuz? Var mı çalışmalarınız?
Geleceğe yönelik tabii ki çalışmalarımız her zaman kafamızın bir kenarında oluyor.
Hı hı.
Bazen e, onu hayata geçirebilecek ortam bulabiliyoruz.
Hı hı.
E, Daha ziyade kadınların istihdama katılabilmeleri amacıyla bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Bir projemiz sanki hazırlanıyor gibi. Belki o projeyle tekrar gündeme gelebilir kadınlarla ilgili çalışmalarımız.
Hı hı.
Gelecekle ilgili projeler bitmez.
Kadınlarla alakalı, çocuklarla alakalı.
Evet, evet.
Biz de bekliyoruz merakla projelerinizi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. İyi ki katıldınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Evet, bu hafta programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni bir konuğumuzla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.